Başlık enteresan değil mi? Eşeği saldım çayıra, biliyorsunuz Kazak Abdal'ın bir şiirinin başlığı, ilk kıtası, ilk cümlesi. Bunu anlatmadan önce nedir bu şiir? Bunun mazisini anlatmadan önce ülkemizdeki yapıyı biraz bakmak lazım. Yani ülkemizdeki siyasi yapıya bakmak lazım. Gördüğüm kadarıyla insanlar şöyle bir dilekte bulunuyorlar. İşte yakında ölecek bu adam, öldükten sonra kurtuluruz diyorlar. Ölürse kurtuluruz gibi bazı beklentiler var. Çok yanlış bir şey. Çünkü Türkiye'de sistem değiştirildi. Şunun bilincinde olalım artık. Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil arkadaşlar. Bakınız seçim oluyor değil mi? Meclise vekil gönderiyoruz. Bunlar yönetmiyorlar. Adam orada tek başına bakanları atıyor, yürütmeyi kendisi belirliyor. Yani Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hükmü yok. Bir ortak akıl yok. Bu biline. Bunu tekrar kazanabilmemiz için yani o yetkiyi seçtiğimiz, meclise gönderdiğimiz parlamenterlere verebilmek için sistemi tekrar yıkmamız gerekir. Sistemi değiştirdiler, ne üdüğü belirsiz bir adamın eline verdiler. İstediği her şey oluyor. Atatürk'e rağmen, Cumhuriyete rağmen, laikliğe rağmen, demokrasiye rağmen, insan haklarına rağmen ne oldu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sistemi değiştirildi. Adım adım bunu yaptılar. kırk yıldır buna uğraşıyorlardı. Bunu başardılar. Bizler de kalkmış sağa diyoruz ki bu adam ölür, kurtuluruz. Şimdi bu hikayeyi anlatayım bir. Kazak Abdal'ın bu şiiri nereden gelir? Biliyorsunuz Kazak Abdal'ın nerede yaşadığı kesinlikle bir tarih, bir yer yok. Ama işte bin altı yüz bin yedi yüzlerde Roman Türklerinden olduğu söylenir. Ve bir ağa vardır köyde. Köy halkına sürekli zulmeder. Hem çalıştırır hem zulmeder. Sürekli ama. Köylülerin yapacak şeyleri yoktur. Gün gelir ağa yaşlanır, hastalanır ve köylüyü toplar. Der ki ben size çok zulmettim. Sizi çalıştırdım. Sizin alın terinizi, el emeğinizi yedim. Ama der artık ölümüm geldi. Ben öldüğüm zaman beni köyün girişindeki ağaca asın. Üç gün orada benim cesedim kalsın ki köye girip çıkanlar görsünler, ibret alsınlar der. Ve gün olur ağa ölür. Öldükten sonra köylü ağanın vasiyetini yerine getirirler. Köyün girişindeki ağaca boynundan asarlar. Tabii ağadır ölen, çevre köyden gelir, jandarma gelir. Jandarma gelir görür ki ağaçta asılı ağa. Kuvvet ister. Diğer jandarma kuvvetleri de gelince bütün köylüyü toplar, dayaktan geçirir.
Gün yirmi dört saat dayak atarlar köylülere. Kim yaptı bunu? Söyleyin. Yani köylüye ağa öldükten <laughs> sonra bir işkence daha yaptırır. Köylü der ki ya görüyor musun bak, sağlığında bizi nasıl böyle işkenceyle korkuyla şey yaptıysa ağanın ölüsü de bize işkence yaptı, dayak yedirtti derler. Şimdi ölse ne olacak bu adam? Diyelim ki öldü. Daha fazla işkenceye maruz kalacaksınız. Onun yerine gelen sizde biraz gevşeme olacak. Aha öldük, kurtulduk diye demokrasi geldi zannedeceksiniz. Parlamenter sistem geldi zannedeceksiniz. Gevşeyeceksiniz ve ondan sonra gelen sizi işkenceden geçirecek. Bu budur. Neden? Bakın hem Nutuk'ta hem de Medeni Bilgiler kitabında Mustafa Kemal Atatürk'ün bunu vurgulamış zaten. Eğer siz meclisi elinizden bir kaybederseniz, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinden vazgeçer, bütün yetkileri ne üdüğü belirsiz bir şahsın elinde toplarsanız onun ölüsü de size zulüm eder. Kazak Abdal o eşeği saldım çayıra şiirini yazar. Eşeği saldım çayıra, otlayıp karnını doyura. Gördüğü düşü hayra, yoranında avradı. Münkür münafığın soyu yaktı, harap etti köyü. Ölüsüne bir tas suyu dökenin de avradı. Dağdan tahta indirenin, ıskatına oturanın, mezarına götürenin, imamın da avradı. Derince kazın kuyusun, inim inim inlesin. Kefen dikmeye iğnesin, verenin de avradı. Müfsidin bir de gammazın, malı var da yemezin. İkisin neyit namazın, kılanın da avradı. Kazak Abdal söz söyledi, cümle halkı tan eyledi. Sorarlarsa kim söyledi? Soranın da avradı.
Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura, gördüğü düşü hayıra, yoranında avradını. Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura, gördüğü düşü hayıra, yoranında avradını. Münkür münafığın soyu yaktı harap etti köyü, ölüsüne bir tas suyu, dökenin de avradını. Münkür münafığın soyu yaktı harap etti köyü, ölüsüne bir tas suyu, dökenin de avradını.